Simge taklidi kişiyi dinden çıkartır. Bu ne demektir? Şu gördüğünüz bir kumaş. Bunun üzerine kopya veriyorum. Bir hilal yaptım. Bir de kırmızı boyadım. Bir de buraya yıldız koydum. Ne olur bu? Nereden anladınız? Simgeden. Şanlı bayrağımız. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal. Bütün camilerin, minarelerin en tepesinde hilal vardır. Bakın yurt dışında bir yere gittik. Tarihi bir yer gördük. Baktık ki muazzam bir kubbe gibi bir şey var. Üstünde hilal var. Bu ne dersin? Söyleyin, ne bu? Nereden anladınız? Hilalden anladınız. Bir başka yere baktık. Muazzam efendim bir bina. Üstünde T var. Ne bu? Haç işareti. Ne olur bu? Hristiyan. Bakın e, simgeyle ne olur? Ne mi olur? Birisi cami olur, birisi kilise olur ya. Simge taklidi basit değildir. Yani süs olsun diye Allah muhafaza. Bakın bu misali verirken bile inanın kalbim kalbim titriyor. Ama anlatabilmek için söylüyorum. Süs olsun diye şanlı bayrağımızın şurasına biz T koyabilir miyiz? Haç demeyeyim hadi, onu değil. T koyabilir miyiz? Süs olsun diye bu olur mu? Süs olsun diye sen haç takamazsın. Süs olsun diye Noel külahı söyleyin. Süs olsun diye çam eve alamazsın arkadaşım, alamazsın. Bu işin şakası yok. Bu işin süsle alakası yok. Bu adam sim, bu simgedir. Bir binayı camiye çeviren simgedir. Onu kiliseye çeviren simgedir ya. Şu kumaşın üzerinde bir haç koyalım. Bir de sarı mavi eflatun boyaları. Boy, bu Türk bayrağı desek olur mu? Olmaz diyorsun. Simgeden anlıyorsun sen bunu. Bunları basit al. Ne var ki bunda? E senin gibi Müslümanda da ne var ya? Allah akıl fikir ver.